Ersan Hoca ile bir türlü
Evet, şimdi
Ben size hitaben bir şey demedim
buluşamıyoruz ortak noktada.
şimdi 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 bir defa bir defa bir defa e, dünya toz pembe.
aslında. Hocama hitaben bir şey demedim.
Böyle zannediyorlar ki milletin böyle dünya şu anda etrafında dönüyor. Herkes yıkılmış. Herkesi yerle yeksan etmişler. Şu olsaydı, bu olsaydı, öyle olsaydı. Ya kardeşim bunlar payanda. Ya Twitter'da, sosyal medyada aday olmasın diye kampanyayı kim başlattı kardeşim? Cumhuriyet Halk Partililer başlattı ya. Ya böyle bir böyle bir vaziyet var mı ya? Aday olabilmek için her şeyi denedi. Olma dediler. Sokağın adayı değilsin. O masanın en kuvvetli ikinci siyasi partisinin genel başkanı dedi ki kaybedeceğiz dedi.
Ama ama şimdi bir, bir şey söyleyeceğim.
Bak, bak net söylüyorum sana.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Ama şunu söyleyeceğim hocam. Üçüncü defa söz veriyorum.
Ha Sayın İmamoğlu, bak Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş cesaret gösteremediyse onlar onların ayıbı.
Hocam üçüncü defa söz veriyorum.
Bak devam ediyor.
Üçüncü defa Kılı, yani ne sorarsam Kılıçdaroğlu aday olmamalıdan başlıyor.
Kardeşim bunu konuşacağız biz. Neyi konuşacağız?
Ama başka konular da var.
La Fontaine'den masal mı anlatacağım ben?
E Cumhurbaşkanı Erdoğan'da konuşacağız.
Serap Hanım ne yapacağım şimdi? İmamoğlu'nun beş sene sonra dört sene sonra gireceği seçim mi konuşacağım şimdi? Kimi kandırıyoruz biz ya? Biz milleti kandırıyoruz şu anda.
Kimi kandırıyoruz hocam?
Bunu bizim konuşacağımız konu şu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'da konuşacağız.
Bunun hesabını bedel. Sen bırak Erdoğan'ı konuşmadan önce önce niye kaybettin kardeşim?
Hocam üç tur aynı konuyu konuşuyoruz zaten.
Ha bak o zaman o zaman o zaman Serap Hanım şu, şunu söyle.
Üç turdur aynı konuyu konuşuyoruz. Bütün program sadece Kılıçdaroğlu üzerine mi konuşacağız?
Hayır öyle bir şey yok kardeşim. İstifa etmiyorum, yola devam edeceğim diyor. Bence çivi çaksın, anayasaya da bir değişiklik teklif versin, desin ki Sayın Erdoğan ömür boyu ölüme kadar Cumhurbaşkanıdır desin ya. Kurtulalım ya. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir başarısızlık var ortada. Böyle bir kayıp var. Saymaz diyor ki ya kardeşim yok o kadar değil de bu kadar değil. Nedir değil ya? Meclisi kaybetmişsin, Cumhurbaşkanlığı kaybetmişsin. Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun? Hangi hikayeden bahsediyorsun? Neyi yumuşatmaya çalışıyorsun? Geçin onları.
Ben mi hocam?
Geçin onları ya. Geçin
Hocam ne
Ben
onları ya.
yumuşatması?
yumuşatmadım. Ben
İsmail
Geçin onları ya.
zaten...
Saymaz da başarıdan bahsedilemez dedi.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sizin gibi bağırmadığı için mi böyle oluyor?
Kardeşim burada bak burada bak insanlar bak
Hocam ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Başarıdan bahsedilemez dedi İsmail.
insanlar bak bir şey söyleyeceğim size. Bak bir şey söyleyeceğim size.
Ben başarıdan bahsedilemeyeceğini dedi söyledim.
Bak bir şey söyleyeceğim size.
Bir, bir saniye hocam, bir saniye durun.
Bir, birinci, birinci o. Bak bir saniye İsmail.
Ama izninizle bir düzelteyim.
Birinci, birinci.
Bir, hocam bir düzelteyim.
Bu işi konuşacak mıyız kardeşim? Bak bir saniye.
İzninizle. Hayır hayır.
Hocam ama sürekli aynı konuyu konuşamayız ki.
Bu işi konuşacak mıyız? Bir saniye. Hayır hayır değil. Aynı, aynı konuyu konuşacağız.
Aynı konuyu
Bu millet, bu
Ama ben ne
konuşuyoruz.
millet,
Sorun değil.
sorarsam sorayım.
bu milletin şu anda sıkıntısı Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve ekibinin istifasını istiyor kardeşim. Bugün istifa edecekler.
Tamam.
Hocam bunu üçüncü defa
Bugün istifa edecekler. Yarın değil.
Tamam ama
konuşuyoruz ama.
Bugün istifa edecekler.
bir şey söyleyebilir miyim?
Ben ne
Öyle bir şey yok.
İzin Serap bir
sorsam istifayı söylüyorsunuz.
E sen şunu söylüyorsun bana.
saniye. İzin
Ben, ben bir saniye dur. Kılıçdaroğlu kötü insan dedim mi? Yolsuz dedim mi?
Hocam bundan bahsetmiyoruz ki.
O dedim mi? Bu dedim mi? Kardeşim mesele bu değil. Sen burada Kılıçdaroğlu güzellemesi yaparak ne yapıyorsun İsmail? Kaybetmiş kardeşim seçim ya. Bitmiş ya. Sen ne anlatıyorsun?
Şimdi hocam kaybet bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi burada Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun kişiliğine bir şey söyleniyor mu ya?
İzinle tamam. Hayır, izninle bir şey söyleyeceğim.
İyi, iyi baba olabilir, iyi torun torun. Ya kendisine soruluyor bak şuraya yazmışım. Kardeşim diyor bu Y P G terör örgütüyle ilgili soruyor. Y P G terör örgütünü ben bilmem. Ne demek bu ya? Nasıl cevap veriyorsun sen bunu? Dalga mı geçiyorsun milletle?
İşte bunlar kaybettirdi İsmail.
Hocam ama izninizle bir açıklama yapayım.
Ha bunlar bak bu dersi almazsak, bu dersi çıkarmazsak, aynı şekilde devam edersek bu milleti yine uyutursun. Benim derdim şu anda bu milleti uyandırmak. Artık uyanın. Uyanın ya.
Hocam Y P G, Y P G'yi bilmem, Y P G bakın bir cümle
Uyanın ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
alınıyor aradan bambaşka yerlere gidiyor.
Burası Sayın Kılıçdaroğlu'nun savunma yeri mi ya?
Hocam ne?
Burası savunma yeri mi ya? Öyle mi biz program yapıyoruz burada?
Ama hocam dinlemezseniz karşılıklı konuşamayız.
Böyle bir şey var mı? Ne yaptı? Başarılı oldu şey, şey mi diyeceksiniz? E, genel başkanlığa devam etsin bir beş yıl daha mı?
Hocam dinlemezseniz ama dinlemezseniz konuşamayız.
E, e, şey milletin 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 efendim işte bütün ümitlerini çalsın.
Bir şey
Hocam
O mu olacak?
söyleyebilir miyim?
dinlemezseniz konuşamayız. Çünkü bir, bir.
Ben dinliyorum. Söz sırası bana gelince kesiyorsun beni. Oraya on beş dakika söz sırası veriyorsun.
Hocam söz
Bana gelince kesiyorsun sen.
olur mu öyle şey?
Çünkü niye ben senin işine gelenleri söylemiyorum.
İşime gelenle ne alakası var?
Rahatsız oluyorsun. Öyle kardeşim ya.
Öyle şey olur mu?
Ya tarafsız yayıncılık yap kardeşim ya. Yapmıyorsan kapat programı. Allah Allah ya. Bu kadar basit. Böyle sağırlar birbirini ağırlar.
Hocam size üç kere soru soruyorum.
Öyle öyle öyle, öyle konuşma istiyorsunuz. İşinize gelenleri duymak istediğini duyuyorsun. O, duymak istemediğini söylenmesin. Sağırlar birbirine ağırlar. Efendim söyleyin bunu ya.
Hocam siz de akşama kadar Kılıçdaroğlu'nu aynı şekilde burada linç edelim istiyorsunuz.
Bırak Allah aşkına. Tamam kardeşim kapat programı. Devam etmeyelim. Bırak tamam.
Size üç tür başka soru soruyorum.
Bırak. Hayır benim sözümü kesiyorsun. İsmail'e geldiği zaman güzel dinliyorsun. Söz sırası bana geldiğinde sadece duymak istediğin, duymak istediğin için aynı hataya sen de düşüyorsun.
Çünkü hocam alakası yok size.
Biz burada yapılan hataların hesabının verilmesini istiyoruz. Ve şu anda bu kadar başarısızlığa rağmen istifa etmemiş bir genel başkan ve etrafını görüyoruz. Bu konuşulmayacak da Serap ne konuşulacak?
Ama konu değiştiremiyoruz. Hocam konu değiştiremiyoruz.
Ne konuşulacak?
Üç tur size bak.
Güzelleme mi yapacağız?
İsmail'e ne sorsam ona cevap veriyor.
Bırak Allah aşkına ya. Bırak ya tamam ya.
Güzelleme yapın diyen yok.
Siz birbirinize, siz devam edin. Böyle konuşmaya devam. Öyle başarı kazanırsınız.
Hocam Cumhur İttifakı'nda konuşmamız gerekiyor ya hani.
Ha, öyle kazanırsınız. Çok güzel, çok güzel.
Süremiz var ya bizim de ayrılan bir süremiz var ya.
Çok güzel, çok güzel.
Ben size İmamoğlu diyorum.
Neyini konuşacağım Cumhur İttifakı'nın seçim kazanmış.
Siz gidiyorsunuz Kılıçdaroğlu görevden ayrılmalı.
Neyini konuşacaksın kardeşim? Neyini konuşacaksın?
İyi de bunu konuştuk bir tur geçti.
Seçim kazanmış.
Başka sorularımız var
Allah Allah.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
ya. Ekonomi var ya.
Yazıyorlar bana devlet imkanları.
Serap tamam.
Onunla biliyoruz kardeşim.
Bir şey
Basın yanında biliyoruz kardeşim.
Oho.
Ama senin adayın hatalı. Bu hata niye yapıldı? Bunun hesabı sorulmayacak mı Serap? Bunun, bunun hesabı bir saatte mi sorulacak?
Hocam bunu saysaydım beş yüz bininciye söylüyorsunuz aynı cümleyi.
Allah Allah.
Ben de diyorum ki konuşulacak daha konular var.
Sizin farklı kanal olmanız lazım. Bırak. Boş ver. Öyle olmaz. Öyle her şey burada tartışılacak. Öyle yansız tarafsız yayıncılık olur.
Hocam tartışılıyor zaten. Üçüncü defa aynı şeyi söylüyorsunuz.
Öyle.
Ben size ekonomi diyorum, Kılıçdaroğlu istifa etmeli diyorsunuz.
Devam etmek istiyorsan benim sözümü kesmeyeceksin ya da yayını kes kapat.
İmamoğlu diyorum. Ama kesmek zorundayım çünkü sorduğum soruya cevap vermiyorsunuz.
E o kadar. O zaman soru sor, cevabını İsmail'den al, ben burada dinliyorum sizi. Siz ikiniz konuşun.
Böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Ne öyle? Öyle. Siz şu, şu anda programı ona çevirdiniz.
ben bir şey
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben size dördüncü defa bambaşka bir soru soruyorum. Siz ilk turda söylediğiniz soru dönüp dolaşıp Kılıçdaroğlu istifa etmeye getiriyorsunuz.
Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Tamam. Neye geleceğim kardeşim? Konuşacağımız konu o. Bugünkü konu bu. Ne yapabilirim ben ya?
Ama hocam bir de Cumhur İttifakı da girdi ya seçime.
Bugün ben Sayın İmamoğlu'nun beş yüz yetmişinci Fetih yılındaki konuşmasını mı analiz edeceğim İsmail? Var mı böyle bir şey ya?
Bir kısa araya gidelim sevgili izleyenler.
şimdi ben
Bir kısa araya gidelim, dönüşe devam edeceğiz.
Allah Allah. Ne konuşulacak?
Hocam konu değiştiremiyoruz. Üç tur size bak.
Güzelleme mi yapacağız?
İsmail'e ne sorsam ona cevap veriyor.
Bırak Allah aşkına ya. Bırak ya tamam ya.
Güzelleme yapın diyen yok.
Siz birbirinize, siz devam edin. Böyle konuşmaya devam edin. Öyle başarı kazanırsınız.
Hocam Cumhur İttifakı'nda konuşmamız gerekiyor ya hani.
Ha, öyle kazanırsınız. Çok güzel, çok güzel.
Süremiz var ya bizim de ayrılan bir süremiz var ya.
Çok güzel, çok güzel.
Ben size İmamoğlu diyorum.
Neyini konuşacağım Cumhur İttifakı'nın seçim kazanmış.
Siz gidiyorsunuz Kılıçdaroğlu görevden ayrılmalı.
Neyini konuşacaksın kardeşim?
İyi de bunu konuştuk, bir tur geçti.
Neyini konuşacaksın? Seçim kazanmış.
Başka sorularımız var
Allah Allah.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
ya, ekonomi var ya.
Yazıyorlar bana devlet imkanları.
Serap tamam.
Onunla biliyoruz kardeşim.
Bir şey
Basın yanında biliyoruz kardeşim.
Oho.
Ama senin adayın hatalı. Bu hata niye yapıldı? Bunun hesabı sorulmayacak mı Serap? Bunun, bunun hesabı bir saatte mi sorulacak?
Hocam bunu saysaydım beş yüz bininciye söylüyorsunuz aynı cümleyi.
Allah Allah.
Ben de diyorum ki konuşulacak daha konular var.
Sizin farklı kanal olmanız lazım. Bırak. Boş ver. Öyle olmaz. Öyle her şey burada tartışılacak. Öyle yansız tarafsız yayıncılık olur.
Hocam tartışılıyor zaten. Üçüncü defa aynı şeyi söylüyorsunuz.
Öyle.
Ben size ekonomi diyorum, Kılıçdaroğlu istifa etmeli diyorsunuz.
Devam etmek istiyorsan benim sözümü kesmeyeceksin ya da yayını kes kapat.
İmamoğlu diyorum. Ama kesmek zorundayım çünkü sorduğum soruya cevap vermiyorsunuz.
E o kadar. O zaman soru sor, cevabını İsmail'den al, ben burada dinliyorum sizi. Siz ikiniz konuşun.
Böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Ne öyle? Öyle. Siz şu, şu anda programı ona çevirdiniz.
ben bir şey
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben size dördüncü defa bambaşka bir soru soruyorum. Siz ilk turda söylediğiniz soru dönüp dolaşıp Kılıçdaroğlu istifa etmeye getiriyorsunuz.
Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Tamam. Neye geleceğim kardeşim? Konuşacağımız konu o. Bugünkü konu bu. Ne yapabilirim ben ya?
Ama hocam bir de Cumhur İttifakı da girdi ya seçime.
Bugün ben Sayın İmamoğlu'nun beş yüz yetmişinci Fetih yılındaki konuşmasını mı analiz edeceğim İsmail? Var mı böyle bir şey ya?
Bir kısa araya gidelim sevgili izleyenler.
Şimdi ben
Bir kısa araya gidelim, dönüşte devam edeceğiz.
Allah Allah.
Adeta bir akıncı ruhuyla nice savunma ürününe imza attı.